Herkese merhaba, Sihirli Kaşığıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile çok güzel bir tost yapacağız. Pratik, akşamdan hazırlayıp sabah kalkıp çocuklarınıza, ailenize mis gibi sıcacık yapabileceğiniz mükemmel oluyor. Mükemmel bir tost oluyor. Yapıp aileniz ile yiyebileceğiniz peynirinin sünmesini siz de görüyorsunuz. Buyurun hep beraber bu güzel tarifimin yapımına geçelim. Tostumuz için gerekli olan malzemeler: beş kişilik yapacağım. beş kişilik tost ekmeğine ihtiyacım var. Biraz kaşar peyniri rendeledim. Birazcık tostlarımı kızartırken tereyağına ihtiyacımız olacak ve kurutulmuş fesleğen katacağım peynirimin içine. Birazcık da ondan lazım. Bütün malzemelerim bu kadar. Buyurun bu lezzetli tostumuzun yapımına geçelim. Şimdi peynirimin içine hazırladığım kuru fesleğenimi katıyorum. Birazcık daha lezzetlendirmek için tostumuzu tavsiye ederim katmanızı. Gerçekten şahane bir aroma veriyor. Bu şekilde bunu kenara alıyorum ve tost ekmeklerimi hafif merdane yardımı ile şimdi incelteceğim önce. Şimdi tost ekmeğimi aldım. Merdane ile hafif şöyle iki üç defa ileri geri bastırıyorum. Bu kadar. Fazla inceltmeyeceğim. Hepsini bu şekilde birazcık genişleteceğim ve ekmeklerimi kesmeye hazır hale getireceğim. Dediğim gibi şöyle üç defa dört defa yaptınız mı arkaya öne yeterli gelecek. Ekmeklerimi bu şekilde incelttim. Ben böyle bir kesici alet kullanacağım. Plastikten herhangi bir e, kesici evinizde ne varsa kullanabilirsiniz. Hatta bu yoktursa güzel böyle ince ağızlı ama biraz büyük olan bir su bardağı ile bile kesebilirsiniz. Ekmeklerimin içini şimdi tek tek bu şekilde çıkartıyorum ve kenara alıyorum hepsini. Evet, ekmeklerimin hepsini bu şekilde kestim. Şimdi bunları alıyorum bir kenara ve içlerini doldurmaya başlayabilirim. Şu şekilde birazcık rendelenmiş kaşarımdan alıyorum, içine koyuyorum.
Ve ikinci katını da üstüne koyuyorum. Şöyle daha rahat çalışabilmem için ortaya. Şöyle çatalım ile arkadaşlar hafif hafif hem desen vererek hem kenarını kapatarak tost ekmeklerimi kapatıyorum. Birazcık ama bastırın ki size tavsiyem, hamur gibi olduğu için orta kısmı yapışacak. Yapıştırın ve peynirler içinden çıkmasın. Bu şekilde. Şimdi bunu kenara alıyorum ve ikincisini yapmaya başlıyorum. Bütün ekmeklerim bitene kadar aynı işlemi devam edeceğim. Evet, ikincisini de aynı şekilde çatalım ile bastırıyorum dediğim gibi. Birazcık kuvvetli ile bastırırsanız yapışacaktır. Kahvaltı masalarınızda misafirlerinize, ailenize değişik bir şekilde, şık bir şekilde, çok basit, çok güzel bir şekilde hazırlayabilirsiniz bu kahvaltılığı. Hatta isterseniz içine sucuk minik minik doğrayabilirsiniz, salam doğrayabilirsiniz. Ama ben bugün sade yapacağım. Sade şekli ile de böyle içinde fesleğen ile çok çok lezzetli oluyor kızardığında. Hatta akşamdan yapıp sabah kalkıp sadece pişirmesine geçebilirsiniz. Evet, hepsini yaptım. Şimdi ben tavamı ocağıma aldım. Altını önceden açtım. Şöyle hafif tereyağından alıyorum. Krep tavamı kullanıyorum ben ama siz normal tavada da yapabilirsiniz. Önemli olan güzel böyle teflon, güzel pişireceğiniz bir tava olsun. Hafif şöyle yağlıyorum. Çok fazla yağ kullanmamak için bu tür tavaları tercih ederseniz daha güzel, daha lezzetli olacaktır. Şimdi bu şekilde koyuyorum. Açtım altını, yavaştan hem ocağım ısınacak hem de tostlarım kızaracak. Sanırım oldu. Bu şekilde gördüğünüz gibi çok fazla yağ koymadan daha sağlıklı, daha lezzetli bir şekilde kızartabilirsiniz. Çok aşırı yüksek yapmayın ocağınızın altını, ekmekler yanmasın. Şayet biraz daha fazla yağda yapmak istiyorsanız tabii ki öyle de yapabilirsiniz. Ama benim burada az yağ tercih etmemin sebebi dediğim gibi çok böyle vıcık vıcık yağda olmaması için. Son üçüncümü de aldım. Bunların da arka tarafları kızardı. Şimdi bunlar da kızardığında alacağım ve kahvaltı masama götürmeye hazır hale gelecek.
Evet, bu şekilde bitti tostlarım. Şahane oldu gördüğünüz gibi. Sıcacık. Dediğim gibi akşamdan yapıp sabah kalkıp çocuklarınıza, ailenize lezzetli bir şekilde kolay tost hazırlayabilirsiniz. Beslenmelerine koyabilirsiniz. Umarım sizler de bu pratik ve lezzetli tostu evlerinizde yapar ve sevdikleriniz ile yersiniz. Bir dahaki videomda buluşmak dileğiyle hoşça kalın, sağlık ile kalın. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi, bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.